Anketler, araştırmalar sizin de söylediğiniz gibi konjonktürel. Ama tabii bu süreç ne süreci diye baktığımızda en başta terörsüz Türkiye süreci. Şimdi haliyle hani mecliste olarak tabii bunu söylüyorum. Yoksa Ata Parti ve diğer birçok partide duruşunu sergiliyor ama İyi Parti mecliste olup bu sürece net kırmızı çizgisini çizen, endişelerini dile getirebilen bir parti olmasıyla dikkat çekiyor. Ama şunu da söyleyeyim hemen. İyi Partili siyasetçiler de şunu söylüyorlar. Biz merkez siyaset yapmayı hedefliyoruz. Merkez <laughs> siyaset yapıyoruz. Milliyetçi cephe olarak anılmak istemiyoruz diye de söylüyorlar. Hal böyleyken kısa kısa araya gitmeden Canan Hanım'a da şöyle sormak istiyorum. İyi Parti eski gücüne geri mi dönüyor bu açıdan baktığımızda acaba?
Ee, şöyle, Sayın e, Müsavat Dervişoğlu'nu takip ediyorum ben. Özellikle hem konuşmalarını, grup konuşmalarını izliyorum. Ee, hem de e, halkla olan iletişimini gözlemliyorum ve özellikle hafta sonları da o bir e, rutin bir şekilde çeşitli illeri ziyaret ediyor, halkla bir araya geliyor, e, oradaki örgütleriyle bir araya geliyor ve dolayısıyla hem e, İYİ Parti'nin örgütsel bütünlüğünü hem de halkla iletişimini birebir şekilde e, devam ettiriyor. Ve bu arada bunları yaparken de bu yaşadığımız gündemlerle, gündem konularıyla ilgili işte bu anayasa olsun, bu terörist başıyla ilgili olan süreçle ve diğer bütün konularla ilgili fırsat bulduğu her ortamda, yani çıktığı işte televizyon kanallarında ya da işte bugün mesela gördüm mecliste grup toplantısının çıkışında işte sormuşlar, onu gene söylemiş. Her ortamda görüşlerini gayet net, zaten kendisinin konuşmalarında da öyle bir e, tarzı ve üslubu var. Yani e, kısa, net ve e, anlaşılır bir şekilde e, düşüncelerini, fikirlerini ve e, yani şeyde bırakmıyor fikirleri, sürümcemede bırakmıyor. Yani bu şeyde olduğu gibi, Öcalan'la ilgili süreçte olduğu gibi. Dolayısıyla e, bu süreçten rahatsız olan, bu bu yaşanan süreçten rahatsız olan insanlar da İYİ Parti'ye bir şekilde yönelmiş durumdalar. Gayet net ifade ettiği için şeylerini. Ama daha önce de hatırlarsanız zaten İYİ Parti'nin oy oranı yüzde on civarındaydı ve işte bu Meral Akşener'in ayrılmasıyla sonra bir e, sarsıntı geçirdi. Evet, Müsavat Bey e, öyle bir ortamda genel başkan oldu. Ama o birliği sağlayabilmek için de e, ne kadar çabaladığını ben kendim gözlemledim. Hatta bunu yapmaya çalışırken de gene aynı şeyleri yaşadı. Şöyle şeyler yaşadı. E, partideki milletvekillerinden istifa edip parti değiştirenler oldu biliyorsunuz.
Mesela o benim de beklemediğim bir şeydi. Yani e, İYİ Parti'den hani yeni bir genel başkan var ve partiyi bir arada tutmaya çalışılan bir süreçte hani o partiden e, işte listelerinden seçilip milletvekili olan insanların hani ben beklerdim ki siyasi etik olarak e, o partide kalıp işte masaya bir ayak bir destek olup Müsavat Bey'e yardımcı olmalarını siyasi etik olarak beklediğim buydu.
Hı hı.
Fakat işte parti değiştirenler oldu ve Müsavat Bey buna rağmen, yani bu çünkü şeydir, bir demoralizasyona sebep olacak bir şeydir yani bir genel başkan için. Ee, buna rağmen göz, görüyorum büyük bir çaba sarf ediyor. Bütün fikirlerini gayet net bir şekilde ülkeyle ilgili, sorunlarla ilgili ifade ediyor. Ve ondan sonra da biliyorsunuz tekrar bir istifa, ayrılma söz konusu olmadı o süreç geçtikten sonra.
Hı hı.
Ee, ben de bu oy oranından geriye düşmeyeceğini, hatta artabileceğini düşünüyorum. Fakat bu şeyde, ankette şöyle bir şey var. Benim merak ettiğim, mesela burada zannederim bütün işte oy dağıtımları yapılmış ama e, mesela benim gözlemlediğim kararsız bir seçmen de var. Seçmenin yüzde yüzünü göz önüne aldığımızda hala evet dağıtılmış ama gerçekten büyük bir kararsız seçmen de söz konusu.
Evet, burada dağıtılmış. Hı hı. Birinci parti gibi.
O da inanın günlük ve anlık değişiyor. Bir liderin, bir partinin bir sorunla ilgili yaptığı bir açıklama, aa bu nasıl böyle bir şey söyler? Anlık görüyorsunuzdur. Size Twitter'da ben asla oy vermeyeceğim, bir daha oy vermeyeceğim şeklinde yorumlar oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla o da konjektürel olarak evet önümüzde iki sene var, bu çok değişecektir ama hani İYİ Parti ile ilgili ben çok şey yapacağını zannetmiyorum ama Zafer Partisi'nin Sayın Ümit Özdağ'ın e, şey olması, işte beraat ederse ve dışarıda olursa Zafer Partisi'ne tekrar bir ivme kazandıracaktır. E, o zaman dengeler değişebilir.
Peki. Önümüzdeki süreçte de göreceğiz ama belki şunu söyleyebiliriz. E, araya gitmem gerekiyor. Sonrasında Selçuk Bey'e de söz vereceğim. Dursun Çiçek de aramıza katılacak. Belli ki bu süreçle ilgili endişeler ve şüpheler var ki e, haliyle bu şüpheleri dile getiren partilere, e, başta da mecliste İYİ Parti'ye de yönelim var. Bunu da görmüş oluyoruz.